Sevgili öğrencilerim, hepinize merhaba. Bugün sizlere yazın okullar açık olacak mı? Devlet okullarında ve özel okullarda telafi eğitimi nasıl olacak? Bu konular hakkında bilgi vereceğim. Okullar ne zaman açılacak? Telafi eğitimi kaç gün olacak? Hem öğrencilerin hem de velilerin yakından takip ettiği telafi eğitimleri hakkında Milli Eğitim Bakanlığı'ndan beklenen açıklama geldi. Milli Eğitim Bakanlığı'nın açıklamalarında yüz yüze telafi eğitimleri tamamlama ve uyum takviminin belirlendiği bildirildi. Uzaktan eğitim süreci 19 Haziran 2020 tarihinde tamamlanacak. Bu tarihten sonra ise 31 Ağustos'ta yüz yüze telafi eğitimleri başlayacak. İşte Milli Eğitim Bakanlığı'ndan yapılan telafi eğitim açıklaması ve detaylar. Milli Eğitim Bakanlığı resmi eğitim ve öğretim kurumları için yüz yüze telafi, tamamlama ve uyum eğitimi takvimini açıkladı. 31 Ağustos Pazartesi günü başlayacak olan yüz yüze telafi eğitimleri 3 hafta sürecek ve ders yılının başlamasıyla birlikte destekleme ve yetiştirme kursları aracılığıyla yıl boyu devam edecek. Uzaktan eğitim sürecinin arka planında telafi eğitimlerinin planlanmasıyla ilgili çalışmaların büyük bir titizlik içerisinde sürdürüldüğüne dikkat çeken Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk şöyle konuştu. Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk açıklamasında şunları ifade ediyor. EBA TV ve EBA internet uygulamasını mutlaka yüz yüze telafi eğitimlerle destekleyeceğiz. Bu süreçte öncelikle öğrencilerimizin okula uyumuna, psikososyal anlamda desteklenmelerine, uzaktan eğitimde elde edilen kazanımların ve akademik ihtiyaç durumunun tespitine, temel derslerdeki telafisine yoğunlaşıp destekleme ve yetiştirme kurslarıyla telafi eğitimlerimize yıl içerisinde devam edeceğiz. Özel okullarda telafi eğitim nasıl olacak? Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk'un açıkladığı özel okullarda 15 Ağustos'ta başlayacak olan telafi eğitimin ayrıntıları netleşti. Buna göre özel okullar isterlerse 15 Ağustos tarihinden itibaren telafi eğitimine başlayabilecek. Telafi eğitimine 15 Ağustos'ta başlamak gibi bir zorunluluk yok. Özel okulların 3 hafta yapması zorunlu olan telafi eğitimi istenirse hafta sonu da yapılabilecek. Yaz tatili boyunca isteyen özel okul bir telafi eğitimi yapmak zorunda olmayacak.
Özel okullar isterlerse telafi eğitimini okullar açıldıktan sonra normal ders saatleri dışında tüm dersler bitince derse bir saat daha ekleyerek verebilecek. Öğrencilerin günlük ders, etüt, sosyal faaliyet ve benzeri eğitim öğretim planlamaları kesinlikle bozulmadan telafi eğitimi 2020-2021 eğitim öğretim yılı içerisinde yapılabilecek. Özel okullarda okul aile birlikleri ve okul yönetimleri telafi eğitimin tarih ve günlük mü yoksa saat ilavesiyle mi yapılacağına dair yönteme birlikte karar verecek. Tatil planı yapan ya da başka bir planı olan veliler çocuklarının 15 Ağustos'ta okulda telafi eğitimi başladığı için programını değiştirmeye zorlanmayacak. Okul yönetimi ve velileri temsilen okul aile birliğinin alacağı ortak karar tüm veliler için geçerli olacak. Okul idaresi ve veliler telafi eğitimi ile ilgili aldıkları kararı okulun bulunduğu ilçe Milli Eğitim Müdürlüğü'nden onayladıktan sonra telafi eğitimi başlayabilecek. Sevgili öğrencilerim, kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Diğer derslerimizde görüşmek üzere.